Evet, oraya hiç kimse göremez. Şimdi arkadaşlar gelince bazı soruları onlara sorarız Ali. Tableti birazcık bana doğru getir istersen azıcık. Aferin, tamam. Çok güzel.
Bak sandviçinde ne var? Bunlar var. Bir de bunlar var.
Etler, o her çeşit et koy. Tavuk eti var, inek eti var, ekmeğimiz var. Çok iyi.
Ben bir şey yaptım. Kazma.
Kazma mı? Tamam.
Baba, kazmadan bir şey toplayacağım. Zombi eti yer mi?
Ya olur.
Ama şey, zombi eti bizi öldürüyor değil mi?
Zombi, aa, zehirli mi o?
Evet.
He.
Zombiler zehirli değil mi?
Evet, tabii ki. Orayı neden parçalıyorsun Ali?
Ha?
Orayı neden parçalıyorsun mesela?
Düzgün kazma yapmak için.
Ha.
Bir çubuğumuz var sadece, çubuğumuz var. Hem de hepsini toplayacağım.
Tamam.
Binlerce toplayacağım.
Binlerce toplayacağım.
Hı hı.
<laughs> Tamam. Topla bakayım.
Binlerce toplayacağım. Oysa sadece orada evime gittim.
Akşam olunca eve dinlenmeye mi gideceksin?
Evet, bunu hepsini toplayacağım öyle.
Hadi bakalım. Onu kırmak çok mu zor?
Evet.
Oo.
Ondan baltayla kırıyoruz ama.
Bunu baltayla mı kırıyoruz?
Evet ama elimizde zor kırıyoruz.
Tabii elimize zor kırıyoruz.
He.
Yayındayım de.
İyiyim. Bak ne yapıyor, ne yapıyor diyese ona iyi diye.
Tabii. Tabii doğru diyorsun Ali. Evet, Ali şu anda güzel bir şekilde Minecraft'ta devam ediyor. Ali, orası neresi?
He?
Orası neresi?
Burası benim evim.
Aa, gizli bölme mi yaptın oraya?
Evet.
Oo, bravo Ali. Harikasın. Vay. Tebrik ederim Ali. İşte bunları düşünmek de güzel bir şey Ali.
Ne? Altı altı mı?
Evet.
Oha.
Ne yapacaksın şimdi onları?
Sonra çubuk yaptım.
Çubuk mu yapacaksın?
Bir tanesi çubuk, tamam mı?
Tamam.
Sonra bir tanesi de şey, kazma.
Kazma yapacağız. Tamam. Başka?
Bak 7 tane kazma.
7 tane kazma. <laughs>
Şimdi iki tane kılıç.
2 tane de kılıç, tamam.
Bak iyi olmuş mu? Bütün kazmalarım var.
Oo, evet.
Değil mi?
Evet, bu çok güzel.
Onları hepsi taştan kırabiliriz değil mi?
Tabii tabii, hepsini kırabiliriz.
Bir taş bulalım, tamam mı?
Hadi bir taş bulalım bakalım taşı kırabilecek mi?
Ama yok.
Burada yok. Burası her yer toprak ve şey, ağaç, yeşil.
He, buradan vardı.
Var mıydı?
Evet.
O hangi hayvan?
Domuz.
Tamam, onu geçelim Ali.
O zaten biz bunu kırdık.
Evet.
Bak mesela sen gelmeden önce bunu kazmış, burayı kazmıştım biliyor musun?
Ha, bunlar mı taş? Ha.
Evimi bulamadım, sonra iyi oldum değil mi?
Evet. Bravo Ali. Peki buraları kırınca bir şeyler çıkıyor mu karşımıza? Bir canavar manavar ya da farklı bir alana gidiyor muyuz yoksa kendimiz bir şey mi inşa edeceğiz burada?
Evet.
Ben hiç Minecraft oynamadım Ali.
İnsan Aa, siyah bir şey.
Neymiş o?
Bilmiyorum ya, o ne bir şey değil. Buraları kırak mı?
Kıralım bakalım. Ne varmış orada?
Yok hiçbir şey.
Hiçbir şey yok mu?
Hı hı.
Acaba burada Minecraft oynayan diğer arkadaşlar bize bir yönlendirmede bulunur mu? Ne yapsak, ne etsek? Ali bir tane mesela tavuk çiftliği yapsak mı Minecraft'ta?
Evet, ben de onu yapıyorum bu. Yani bu.
Ha, buraya çiftlik mi yapacaksın?
Evet.
Hayvanlar kapalı ortamda kalacak.
Evet.
Yağmur yağdığı zaman da ıslanmayacak.
Evet, yani ben hayvan verdikten sonra bunu böyle kapattım.
Ha, içeride bir sürü zombi hayvanlarımızı yemesin diye.
Tüysüz zombi delmesin diye. Sonra bir de köpek delmesin saldırmasın diye. Kedi delmesin saldırmasın diye.
Tamam tamam.
Burası tavuk tipsi.
Tavuk çiftliği.
Evet.
<laughs> Tamam.
Ay zombi.
Çok güzel Ali.
Bak. Kazdım bak. Tamam mı baba?
Bravo Ali.
Burası da şey, burası da tavuk yeri, uyumak yeri yapıyorum biliyor musun?
Tavukları uyuma yeri mi olacak?
Evet burası. Yani yeri.
Ha, çok güzel. Tamam. Harikasın Ali.
İyi yaptın değil mi?
Tavukları uyuma yeri tabii.
Tavuk evi yaptın mı?
Evet.
Taslar bizden bir şey yapacağız.
Merhabalar, merhabalar.
Değil mi baba? Değil mi? Evimiz nerede değil mi? Evimiz nereden? Evimiz neredeydi?
Bilmiyorum ki. Şimdi bak.
Oldu mıydı söylesene.
Aa, galiba orada olabilir Ali.
Oldu mu?
Bilmiyorum Ali, bakmamız lazım.
Vallahi saatte de olmasın ha.
Sümeyra, bir tane arkadaş yorum yazmış şimdi. Tabii arkadaşın profili resminde de şey var, ünlem işareti var. Adamın ismi de şu, YouTube uyarısı. Ondan sonra diyor eğer canlı yayın 5 dakika içinde kapanmazsa para cezası verilecek. <laughs>
Baba, baba, ha buradan böyle dizi tutuyoruz.
Allah. Ha evet.
Mesela buradan böyle de gitmiştiz, değil mi?
Evet. Bak o ineğin etini al Ali, ineğin etini al.
Yok.
Yani bazı insanlar böyle gerçek insanları korkutuyorlar ya. İşte bak bu da tamamen bir şey ya. İşte başka çocuklar olsa korkardı buradan. Merhabalar, merhabalar. Iceman Lord. Vay isme bak. Müthiş.
Ya
Merhaba Arya.
evim yok.
Ali sen evini nereye yapıyorsun babacığım? Bu evi bir türlü bulamıyoruz biz.
Evet.
Bir yerlere ev yapıyoruz sonra evin nerede olduğunu unutuyoruz. Böyle bir işaret mi yapsak acaba evimizin böyle yukarı doğru mesela bir bayrak gibi bir şey yapalım.
Hı.
Merhabalar Hatice. Mesela evimizin olduğu yerin üstüne böyle yukarı doğru büyük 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 böyle bir bayrak işareti yapalım.
Hı.
Sonra uzaktan baksak bile aa deriz evimiz burada.
Evet ya keşke yapsaydım.
Efendim yapalım nasıl bir anlaşma olsun? Merhaba Mert'ciğim. Merhaba.
He biz buradan böyle gitmişiz değil mi?
Bilmiyorum ki.
Bir böyle dönelim oldu mu galiba?
Hadi bakalım Ali. Eğer evimizi bulursak öyle yapalım. Lan evi kaybettik ya. Bırak. Ben 34 yaşındayım Mert.
Yok.
Yok mu gene?
Burada değil. He biz bu yapmamışız değil mi?
Buraya yapmamış olabilir Ali. Vallahi ben bilmiyorum tam ya. Nereye yaptığımızı çıkaramadım. Sen gittin gittin taşları kıracağız dedin.
Hı.
Taşların yerine gittin ama evi nereden bulacağız böyle ya? Ha, çocuk 5 yaşında.
Ya böyle uzak taşla uzakta bir taş olamıyor.
Bak Arya diye bir kız sana ne dedi biliyor musun Ali?
Hı.
Evi yap diyor, tamam mı? Ama biz evimizi yaptık.
Hı. Hı.
Evi yaptıktan sonra yanlarına böyle bir şeyler yapın diyor. Kızın diyor o taraflarda avlanır, evinizi kaybetmezsiniz diyor. Yani evin yanında bir bazı işaretler yapmamız lazım Ali, anladın mı?
Sadece azıcık karanlık oldu.
Oldu mu azıcık karanlık? E nerede uyuyacağız biz Ali?
Evet. Ya. Bak azıcık olmuş.
Ali bak karakter acıkmış Ali, gördün mü?
He?
Şey karakter acıkmış Arya yazdı. Biz onu ihmal etmişiz. Evet. Mamamızı yiyelim. Böyle inek falan bulursak onun etini yiyelim Ali. Teşekkürler Arya.
Acaba bu yapmadı mı?
Evi ararken acıktığımızı unutmuşuz. Bak onu al. Al onu.
Bir şey yaparız değil mi?
Bir ızgara yaparız onu. <laughs>
Bir yatak yaparız ondan değil mi?
Olur.
Biz evimizi kaybettik ya.
Oo, evet.
Yeni sanmaya başlıyor.
He baba, sana bir şey değil mi?
De bakayım.
Biz ölüyoruz ya.
Ha, öldüğümüz.
Sen evimizden diri de alıyoruz. İyi fikir mi?
Yani ölelim mi?
Yani sen evimizden doğuruyoruz. İyi fikir mi?
Ama ölürsek kazandığımız, aldığımız, topladığımız bu her şey biter ama.
Ama onu ben sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Evet.
Hadi bakalım Ali. Ya hakikaten bir daha ev yapınca Ali şey yapalım. Evin yanında böyle bir büyük şey yapalım. Bayrak gibi bir işaret yapalım, tamam mı?
Tamam. Zombileri bulalımsa öldürünce evimizden doğalım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yani oradan iyi doğmuştur. Sürekli bizi öldürsün, evimizden iyi sıkıyoruz değil mi? Değil mi baba?
Evet. Lan ne Suriye canlı yayını. Kaybol.
Ve azıcık vurmak istedim baba. Öyle mi? Sen evimize iyi doğdun değil mi? İyi fikir mi?
Dur Ali, bak biri bir şey demiş. Abi demiş envanteri korumaya açın. Sonra ölün. İtemler gitmez. Abi deneyin. Bu peki dediğin envanteri korumayı nasıl açıyoruz?
Ha işte
Öldük Ali.
işte evimizden iyi oldu.
Evet. Şimdi öldük. Evimize yeniden doğacağız. Ali. Ha bak evimizden çıktık ya.
Hı.
Şimdi çık buradan.
Hı.
Bu evin yanına böyle büyük kule yap bak. Büyük kule yap, tamam mı evin yanına? Şuraya bir yere kule yap. Ali çok uzaklaşma.
Bakıyorum bakıyorum.
Tamam, çok uzaklaşma.
Zombi öldü. Ben de böyle. Yaklaşma.
Ha, bakacağız o zaman ona.
Bir sime toplayayım da ama abicim sen beni bırakmıyorsun.
Ya bu Suriye'ye lan oğlum kaybol git şimdi ya. Kırdıracaksın kemiklerini. Babacım ha bak şuraya bir yere yap.
Bekle, korkuyorum. Niye bu? Her şeyi söyleme. Niye ben söylüyorum ki?
Hayır hayır.
Aa, golem oldu. Sen golem. Ana.
Oo çok iyi. Bak sen ne yapacaksın lan yazmış. Ey Allah'ım ya Rabbim.
Ben eve çok bir uzak kule yaptım.
Heh, buraya şimdi büyük bir kule yap. Babacım kule yukarı doğru yapacaksın. Yeri niye şey yapıyorsun, kazıyorsun ki?
Hayır. Oyu yere kazdım mı orayı büyüttüm.
Ha, yerden mi büyüteceksin? Ama sonra evi nereden bulacaksın bir daha Ali?
Evet.
Bana söyle bakayım.
He?
Herkes sana demiş ki yanına kule yapsın demiş. Sen niye şimdi kule yapmıyorsun ki?
Hayır baba, sen bir şey değil mi?
Uzaklaştığın zaman da de bakayım.
Bak bu semeni toplayacağım, o evi büyüttüm.
Tamam hadi yap bakalım nasıl yapacaksın.
Bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Unutmuyor musun? O zaman bilmiyorum, sen de yanımda. Ne yapayım?
Allah Iceman Lord bu adamın ne dediği belli değil ya.
İstediğin gibi yapıyor.
O ne Ali, kedi mi?
Evet. O küçük yavru kedi.
Ha.
Yine oldan sonra o yaptı. Sonra dedi, burası da kedi yer evi. Yani toprakları toplayacağım. Oraya koy, yüz diye evime yüz diye koydum. Sonra kedi evi oldu.
Tamam.
Kedi istediğin gibi buradan sıkabilir.
Kedi buraya düşünce buradan çıkamaz mı Ali?
Ha?
Kedi buraya düşünce kedi buradan çıkamaz mı?
Evet, ben öyle yer yapıyorum.
Ha.
Düşüm dediler elimi ısırıyor. Çünkü ben de kediden intikam aldım.
Kediden intikam mı alacaksın?
Evet, çünkü
Niye? Ali, hayvanlara karşı böyle intikam intikam bunlar iyi şeyler değil.
ama kedi her zaman elimi ısırıyor.
Kedi elini mi ısırıyor?
Evet. Yani biz insan sıkıyorsa mı?
Aa, kedi ısırdı mı elini Ali?
Evet, yani biz yarın biz de oynamaya sıkacağız ya.
He.
Sonra dedemini ayak ısırıyor. Sonra ben de dediğini intikam almaya çalışıyorum. Buradan sıkayım.
Vay. Kit yine gelmiş. <laughs> Burada böyle eklemecili oluyor mu? Böyle başkaları da eklenip onlarla birlikte oynanabiliyor mu?
Ee.
Boş ver arayacağım. Salla. Hmm. Vay, nasıl oynanıyor ya? Vay, İlginç ya. Hiç bu oyunlara bakmadık ya. Hmm.
Sonra kedileri bu bir
<laughs> Çok güzel.
bak, ben kedi uyusun diye bu böyle yer yaptım.
Aa, çok güzel. Biraz daha kal.
Ama kediler sıkmasın burada.
Tamam.
Niye sıkmasın biliyor musun?
Niye çıkmasın Ali?
Çünkü kediler mi dede yağsı sıkıyor Minecraft'ta.
Ha, Minecraft'ta kediler gece seni rahatsız ediyor yattığın yerde.
Mesela kediler burada yazdım. Sonra üstüne de kapattım. Ve sonra hiç ses falan sıkmayacak değil mi? Değil mi baba?
Tabii.
Ben de onun için öyle yaptım.
Ama hiç maden koymayacağım.
Buyur Iceman Lord, dinliyoruz seni. Ya bakacağım valla bu oyunlar nasıl oynanıyor, bir YouTube'dan bir şeyler izlememiz lazım.
Hı?
Kit kusura bakma ya, şu anda Ali ona da şey yap, oyundan çıkmaz. Kendine bir yer yapmaya çalışıyor. Kedilere, hayvanlara bir kümes yapmaya çalışıyor.
Şimdi kendime bir maden yapayım. Burada sıkmalıyım yazdım.
Merdiven mi yapacaksın?
Çünkü sıkmalıyım yazdım.
Tamam, çıkmamız lazım.
Ya bunu bu abicim bunu atayım be ya.
Ali bak ne diyorlar biliyor musun?
Hı. Ne diyorlar ki?
Önce Ali gitsin diyor.
Hı.
Yemek toplasın diyor. Ve odun kırsın diyor.
Hı.
Sen o yemek topladın, odun kırdın mı?
Yok.
Ha,
Ben burada tüs evi yapayım öyle.
ha, ev yaptıktan sonra çıkacakmışız.
Bak dedi ev iyi ki böyle ev yapmışsın değil mi?
Tamam. Vole diyor ona. Onu bir deneyeceğiz bakalım. Tamam Kit.
Bak ben burada bütün hayvanlar diyebilir, bütün zombiler diyebilir, bütün iskelekler diyebilir biliyor musun?
Ha, hadi bir tane hayvan düşürelim oraya. Nasıl düşüreceğiz?
Hayır o kendisi geliyor.
Agustona Garrido. Kimmiş bu?
He buradaydı.
Hay. <laughs>
Sanırım oldu mu diye ben de
Şu anda evet yemeği birazcık azaldı. Doğru diyorsun. Oo.
zaten bize çok var. Sıkmalım yazdım yani.
Ha, bak Elif şey demiş Ali. Bir tane Elif diye biri geldi.
Hı. Hı.
Taştan fırın yapıp yemek yapsın. Çünkü akşam zombiler öldürür diyor.
Hı. Tamam.
Taştan fırın nasıl yapacağız Ali?
Şey buradan
Ha bak öyle yap ki.
buradan sıkmalım yazım.
Tamam, ikisini de deneyeceğiz bir hareket. Velodiane. Efendim Zamasu. Zamasu. Ne demek Zamasu?
Doğru diyorsun Arya. Bir ara bizim Ali bayağı bir şey yapıyordu burada ama. Ali bak bir işteymiş. 6 tane taş bulmamız gerekiyormuş.
Hı. Aa, orada iskelet var, ditemem çünkü. Bak orada görüyor musun?
Tamam ama görüyorum görüyorum.
İşte orada. Ditemem çünkü.
Tamam Ali.
Çünkü ditemem. Burada şey var, zombi var, bir de iskelet var. Her yerde var. Şimdi yapacağız.
Ha,
Şimdi bir az toplayıp oradan bir kazma yapacağız. Güzel fırın yapacağız.
tamam Elif, bakacağız. Şu anda yaptığımız doğru mu peki?
Evet.
Yok yok, arkadaşları diyorum bakayım.
Ha, sanırım bana mı diyorsun?
Ya, yok, belki bir yerde yanlış yapabiliriz. Ali, ben yayını kapatıyorum.
Hı. Niye?
Namaz kılacağım. Tamam, ikindi namazını kılmadım da.
Hı.
Sen devam et. Daha sonra yayını gene açarız, tamam mı Ali?
Çocuklar kapat. Bay bay.
Evet.
Bak bekle.